Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar. Ben bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle evde yaşayan köpeklerde ya da bahçede yaşayan köpekler için kapı kontrolü konusundan bahsetmek istiyorum ki oldukça önemli bir konu. Çünkü köpekler özellikle gezintiye çıkartırken siz eve geldiğinizde kapı açıldığında ya da bir misafiriniz geldiğinde, kurye geldiğinde kapı açtığınız zaman eğer kontrolsüz bir şekilde dışarıya çıkarlarsa başlarına her şey gelmesi mümkün. Bu gerçekten köpeğinizin hayatını ciddi anlamda tehdit edebilecek bir şey olduğu için özellikle kontrolsüz bir şekilde kapıdan köpeğinizin fırlaması, bir kurye geldi kapıyı açtınız, yanınızdan fırlayarak dışarıya çıkması, başına her şey gelebilir. Köpeğiniz bu kaçışı hayatıyla ödeyebilir. Bu hem köpeğiniz açısından çok travmatik sonuçlanabilecek bir şey, hem sizin açınızdan da çok travmatik sonuçlanabilecek bir şey. Bu sebeple mutlaka köpeklerinizin özellikle kapı önünde kontrollü olmasını, sakin olmasını ve kapının açılmasıyla dışarıya çıkma kurgusunda sadece sizinle senkron bir şekilde dışarıya çıkması yönünde mutlaka çalıştırmanız gerekiyor. En başta konuyu şöyle ele almak lazım. Bir köpeğin kapıyla olan diyaloğu aslında onun için oldukça öforik, yükseltici bir kurgu. Çünkü kapı demek sizin gelmeniz demek, eve birinin gelmesi demek, evin sınırının son noktası olduğu için köpek için yükseltici pozisyonda olan bir şey. Dışarıya çıkmak demek, sizin gelmenizle birlikte hayatın başlaması demek. Yani kapı köpek için yüksek mental algıyı temsil eden bir yer. O yüzden kapıya karşı köpeğinizi kapı çıkışlarına karşı evden çıkmak, bahçe kapısından çıkmak konusunda, çünkü orası bir sınır. Ondan sonra farklı bir mental algı var. Köpek çünkü dışarıya çıkarken birçok şeyle karşılaşmak hedefli olarak çıkıyor. Yani dışarıya çıkmak, tuvalet yapmak, tuvalet kapsamında sıkışmış olması ve onu boşaltma isteği, bunu bir an evvel yapma çabası, yüksek mental algı, çünkü dışarıya çıktığı zaman ne oldu ne bitti koklayarak her şeyi çek etmek istiyor. Dışarıda arkadaşları var, onlara ulaşmak istiyor. Bütün gün evde şarj pozisyonda kalmış, akşam siz gelmişsiniz, enerjisini atmak istiyor, yüksek enerjisi var. Tüm bunlar birleştiği zaman kapı köpek için söylediğim gibi yükseltici bir yer. Ve bizim küçüklükten itibaren ya da yetişkin bir köpeğimiz olsun, Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Kapı çıkışlarında köpeğimizin kontrollü olması yönünde mutlaka çalışma yapmamız gerekiyor. Ve burada çok önemli olan nokta ilk önce kapının açılış ve kapanış aksiyonları, yani görsel aksiyonları ve kapının açılış kapanış esnasında çıkarttığı seslere karşı köpeğimizi mümkün olduğunca duyarsızlaştırmayla başlamamız gerekiyor. Bunun için mutlaka ilk önce evden dışarıya çıkma yönündeki köpeğin en öforik olacağı an budur. Evden dışarıya çıkma yönünde köpeğimize mutlaka bir kayış tasma takarak, bunların yardımını kullanarak, çünkü ilk başta serbest yapmaya kalkarsanız bir takım hatalar olacaktır. Bu hatalar sonucunda siz uyarılar vereceksiniz ve ilişkiniz baştan bozulacaktır. O yüzden kayış ve tasma eşliğinde mutlaka kapının önünde mutlaka ödül motivasyonu kullanarak köpeğinizin kapının açılış kapanış aksiyonlarını yavaş yavaş düşürme yönünde egzersizlerle başlamanız gerekiyor. Daha sonrasında sizin kapıdan çıktığınız veyahut da köpeğin içeride kaldığı kurgular oluşturmanız gerekiyor. Yani kapı açık da olsa, siz dışarıya doğru yöneliminiz de olsa köpeğinize yürüyüş veyahut da aksiyon komutunu vermeden köpeğin dışarıya doğru yönelmesine engel olacağınız, köpeğin orada stabil kalmasını işaretleyeceğiniz çalışmalar yapmanız gerekiyor. Siz dışarıya çıksanız bile siz çağırmadığınız sürece ya da birlikte gidiş komutu vermediğiniz sürece sizinle uyumlanmaması ya da dışarıya doğru fırlamaması yönünde mutlaka çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bunun için köpeğinizi otur ya da yat komutlarıyla stabilize etmek, aynı zamanda da bekle komutuna karşı mutlaka ön çalışma yapmış olmak durumundasınız. Çünkü bu komutların hepsi kapı çalışmasında kullanılması gereken komutlar. Dolayısıyla önceden bu komutlar yönünde altyapısını oluşturmuş olmanız lazım ki köpek kurguyu çok daha kolay bir şekilde algılayabilsin, anlayabilsin. Öncelikle dediğim gibi kayış ve tasmayla köpeğinize bir otur komutu verip ondan sonra kapıyı açmak, biraz bekledikten sonra köpeğiniz kapı boşluğuna değil, yani istekte bulunacağı alana değil, daha çok size doğru yönelim gösterdiğinde onu ödüllendirmek, daha sonrasında da önden bir sizin çıkışınız, sonrasında köpeği çağırmak ya da birlikte yürü komutu ya da izle komutunu kullanarak köpekle birlikte dışarı çıkmak. En yanlış olan şey köpeğin sizden önce dışarıya doğru hamle yapması. Bu hamleler esnasında kayış elinizden çıkabilir, kapıyı açtığınız zaman köpek fırlayabilir. O yüzden Eve geldiğinizde de köpeğiniz evde serbest olduğu için kapıyı açtığınızda ilk önce köpeğin odağının siz olmanız gerekiyor. Yani hedefin dışarısı olmaması gerekiyor. Hep kapı açtığınız zaman köpeğinizi hiçbir zaman öforiye sevk etmemeniz gerekiyor. Yani aşırı seremoniyi alevlendirmemeniz gerekiyor ki kontrolsüz hareketlerle birlikte dışarıya kaçış veyahut da dışarıya kontrolsüz çıkış şekillenmesin. Ki videonun başında da izlediğiniz gibi kontrolsüz bir şekilde kapıdan fırlayan köpekler o ilk bir 3-5 saniye içerisinde tamamen kafa, tuvalete ihtiyacı, dışarıya kavuşmak, kokulara kavuşmak gibi kurgular olduğu için köpek son derece dikkatsiz bir şekilde dışarıya fırlayacaktır. Ve dediğim gibi o videolarda izlediğiniz gibi trafik kazalarına maruz kalmak, bazı insanların aşırı tepkilerine maruz kalmak, başka bir köpekle karşılaşmak, özellikle dost canlısı olmayan bir köpekle karşı karşıya gelmek, kavgaların çıkması, insanlarla diyaloglarınızın bozulması, köpeğinizin serbest dışarıya çıkması ve insanların sizinle buna dair münakaşaya girmesi ve köpeğin sakatlanması, hatta hayatına mal olması gibi birçok problemle karşılaşabilirsiniz. Bu sebeple çok önemli olan nokta kapı kurgusunu köpeğinize mutlaka anlatmalısınız, göstermelisiniz ve öğretmelisiniz. Kapıdan çıkışlar her zaman sakin olmalı ve köpeğinize hep serbest alana, rahatlatacağınız alana gidene kadar sakinlik duygusunu hissettirmeniz gerekiyor ve öğretmeniz gerekiyor. Kapı kurgusu en önemli noktalardan bir tanesi. Bu her köpeğin evde yaşasın, bahçede yaşasın, bahçenin ya da evin sınırının son noktası olan kapıdan çıkışlarda mutlaka kontrollü çıkması yönünde çalıştırmanızı tavsiye ederim.